Kereviz çekeceğiz. Arkadaşlar bir kameram falan olmadığı için yüzümü gösteremiyorum. Belki başka zaman olabilir. Arkadaşlar siz de hangi videoları gül, güldüğünüzü falan yazabilirsiniz.
Fikri Kereviz.
En sevdiğim animasyon.
Ve şimdi girdik arkadaşlar.
Bu moda ikonu Zeynep. Peki sen hangi moda ikonuyla Coca-Cola'nı paylaşacaksın?
Geç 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 geç.
Şimdi bilirsiniz ki hepimizin farklı farklı hobileri vardır.
Ve Fikri Kereviz izlemeye başladı.
Kimileri karanlıktan korkar, kimileri yükseklikten falan, bunlar uzar da gider.
Hmm.
Peki ben, ben bu soruyu kendime sorduğumda ilk başlarda pek bir şey diyemezdim. Çünkü cevabını henüz deneyimlememiştim. Ama maalesef neyden korktuğumu buldum. Tabii kötü yoldan. Nasıl mı? Gelin anlatayım. Şimdi biz yine bir gün her yaz olduğu gibi ailecek tatile gitmek için hazır.
Evet. Biraz onu sor.
Sağ olsun amcam da köye gideceğinden ötürü babama demiş hadi gelin beraber gidelim abi diye.
Bir değiştirelim bunu. Bunu izleyelim.
Ya bu kapıda ne uğraştırdı ya. Çok da ses çıkarmayayım bari. Gerçi gecenin dördü.
Oğlum bu Fikri Kereviz'in babasının sesi.
Kimse uyanık değildir. Rahat rahat çalar giderim her şeyi.
Aa.
Hı?
<laughs>
Oğlum bu nasıl bir uyku düzeni lan böyle?
Of, çok canım sıkıldı ya. Ne zaman bitecek bu alışveriş? Beklemekten sıkıldım ya.
Tezcan mıydı? Kezcan mıydı bunun adı arkadaşlar? Yoruma yazın.
Aa.
Çocuğun tipi nasıl oldu?
Evet, Fikri, ayağa kalk yavrum.
Efendim hocam.
Tahtadaki sorunun cevabı ne?
Ee, şey... kırk üç mü?
Yanlış. kırk üç değil. Hocam, ben cevaplayabilir miyim?
Oo.
Lütfen.
Tamam kızım, cevapla.
Rezil olur. Aa.
Yalnız makarna bayağı iyiymiş ya.
Ay aşkım gerçekten güzelmiş.
O Fikri?
Hı?
Hmm. Aa, stop bro.
Hı.
Fikri.
Ne oldu?
Fikri.
Oğlum hadi uyan.
Oo.
Okula geç kalacaksın.
Tamam.
Bu benim.
Tamam tamam deyip duruyorsun.
Bu ben.
Kalk çabuk. Getirtme beni oraya.
Tamam.
Aa.
Hı? Kalktım kalktım. Anne bunu alalım mı?
Oğlum evde var aynısı.
Peki bunu?
Olmaz. Evde var.
E bunu?
Evde var aynısı.
Ya yok ki bu evde.
Paramız yok, sonra alırız.
Ya of.
Niye o zaman yalan atıyorsun evde var diye?
Of. Yine çıktı karşıma. Neyse.
Robot değil.
Şunu işaretle, bunu işaretle.
Aa, uç. Uçları da işaretle.
Hayda. E bunlar ucundan görünüyor ama seçsem mi ki?
Seç.
Neyse her ihtimale karşı seçeyim bari.
Aa.
Ay aşkım, bir tane adam vurdum.
Oo. <laughs>
Yerim seni karım.
Kocam.
Karım.
Takımı da benim kocam taşıyor ya.
Herhalde yavrum. Biliyoruz bu işi.
Ay aşkım öldüm ya.
Ya bir susun artık ya.
Dur aşkım, şimdi ben senin intikamını alacağım.
<laughs>
Ya kocam.
Şimdi gider kendisi de ölür.
Arkadaşlar biraz oyuna odaklansak olur mu?
Sana ne ya? Kıskandın mı?
Aa. <laughs>
Heh, işte bu. Ez, çerez, mayonez, protez, parantez, çömez, fotosentez.
Oo.
Elinize sağlık beyler. İyi oynadınız. Tebrikler.
Aa.
Hayda.
Üzücü.
Ulan çok mu toksik davrandım acaba? Mahcup oldum şimdi. Baba bundan alalım ne olur.
Ne olur.
Oğlum bak aynısı beş yüz lira.
<laughs> Aynısı.
Gel şunu alalım. Ya baba ne aynısı?
Tam da aynısı.
Bu MyPhone on yedi.
My phone.
Ya aynısı işte aynısı. Hem daha ucuz. Ya bana ne ya? Ben ona o kadar para vermem. Bunu almıyorsan gidiyoruz.
<laughs>
Hmm.
Onu al onu.
Ah öldüm ya. Kanka adamın bir canı var bak.
Bir.
Benim öldüğüm yerde hemen.
Şimdi gider o da ölür.
Bak bayağı bir vurdum.
Adamın da çok canı olur.
Bir canı var. Hadi vurursun.
Evet, Fikri canı.
Tamam dur. Heh gördüm.
Fikri neden hep aynı hareketleri yapıyor? Evet.
Kanka sık sık bir canı var. Bir bir. Lan hani bir canı vardı?
<laughs>
Geçen yine saçma sapan şeyler yaşadım var ya. Bak bir duysan aklını oynatırsın. Ne oldu kanka?
Teşekkürler kanki, yüzümü yıkadım.
Yok bir şey.
<laughs>
Neyse işte dün sınıfa bir girdim. Baktım Ahmet benim sıraya oturmuş. Dedim ya hayırdır ya. Lan yeter tükürüp tükürüp durma.
Oğlum niye yemiyorsun yemeğini?
Anne ben barbunya sevmiyorum ki.
Aa.
Nasıl sevmiyorsun? Sen yiyordun bunu.
Çocukken yerdin sen bunu.
Oo.
Şimdi niye yemiyorsun eşşoğlu eşek?
Oo.
Ne zaman yedim ya? Kendimi sorgulatıyorsunuz bana.
Kötü.
El alemin çocukları her yemeği yer, bizimki yemek seçer.
Kalk git sofradan.
Heh, oğlum geldin mi?
Yok, gelmedim.
Yok anne yoldayım daha.
<laughs>
Ne?
Yok bir şey.
Oğlum içeri girmeden fırına gidip iki ekmek alsana.
Ya anne dışarıdaydım, niye telefonla arayıp söylemiyorsun?
Unuttum oğlum, al işte.
Of tamam ya. Bu kardan adamı sen mi yaptın lan?
Para?
Yok kanka, ben de şimdi benimkini yapıyorum. O zaman ben buna tekme atıyorum.
Oo, ayağı kırılır. Altında taş vardır onun.
Niye oğlum? Komik çünkü. Neresi komik oğlum, yapma öyle bir...
Oo, demedim mi?
Evet baba, bir hata yapınca bunu demeliyiz. Okuyalım birlikte.
Özür dilerim.
Özür dilerim.
Bu Türkçe mi?
<laughs> Türkçe mi?
İlk defa görüyorum.
Baba okuma yazman var, oku şunu.
Okuyamıyorum.
<laughs> Oo. Oo. <laughs>
Kızım nerede kaldın? Kimleydin?
Fikri'nin kalbi az önce karn midesinden mi çıkıyordu?
Saat kaç haberin var mı? Bir daha dışarı çıkmak yok. Hava kararmadan eve geleceksin.
Baba daha dışarı çıkmadım ki ya.
Ha pardon.
<laughs>
Oğlum babaanneni aradın mı?
Yok, ararım birazdan.
Oğlum anneanneni de ara.
Tamam anne.
Bak yaşlı insanlar bunlar, üzülüyorlar.
Ara bir sevinsinler. Hadi ara.
Bak çok özlüyorlar sizi ama hadi ara.
Hadi ara.
Halacığım nasılsın, iyi misin?
Yavaş konuşun, yavaş teyze.
Vallahi nasıl olayım yavrum, dizlerim tutmuyor, gözüm görmüyor, şuradan şuraya gidemiyorum.
O saatler geçer ve akşam olur.
Öyle işte. Aa, şu yanındaki senin olan mı?
Akşam oldu.
Ne kadar büyümüş. Hatırladın mı beni Fikri?
Oo.
Yavrum.
Gece oldu. Aa, baba ve anne ve çocuk uyudu.
Of, canım çok sıkıldı ya.
Kalk ödevlerini yap.
Tezcan nerede?
Sonra biraz test çöz. Canının sıkıntısı geçer.
<laughs>
Al yavrum, cebine koy şunu. Teşekkür ederim anneanne.
Sen o parayı bana ver.
Euro mu onu?
Ben sana istediğinde geri veririm.
Hayır. Verme.
Oğlum odana götürme, dökersin.
Bir şey olmaz anne ya.
Dökecek değil mi? Aa. Oo, <laughs> tam isabet. Annenin de ayağı kaç numaraysa?
Misafirler geldi. Al şu tabağı, otur burada güzelce ye. Bir şey istersen seslen, gelirim.
elli. Tamam. Aa.
Oo anne döktürmüşsün. Bunları bize mi hazırladın?
Akşam misafirler gelecek.
Yok. Misal.
Onlar için hazırladım oğlum.
Yani. Oo, üzücü. Fikri sen neden papatyalı bir yatakta yatıyorsun?
Annemin nefret ettiği şeyler. Sürekli dışarı çıkmam. Hiç dışarı çıkmamam.
Oo. Oo.
Sürekli yemek yemem. Hiç yemek yememem.
<laughs>
Sürekli uyumam. Hiç uyumamam. Tartışırken ona cevap vermem.
Doğru.
Tartışırken ona cevap vermemem.
Oo.
Oğlum kalk bir yemeğin altını kapa. Bir de bana çay koy.
Tamam anne, bir dakika.
Allah'ım sen hiçbir zaman ana babayı evladına muhtaç etme.
Oo.
Ben dokuz ay karnımda taşıyayım. Yemeyeyim, yedireyim, içmeyeyim, içireyim. Şunun yaptığına bak.
<laughs> Doğru.
Anne ne yapıyorsun ya?
Arkadaşlar Fikri Kereviz kanalına abone olun.
Misafirlere yastık yorgan çıkartıyorum.
Daha az,
Uyu sen.
O saçığın haline zibidi.
az önce söyledim.
Yürü berbere gidiyoruz.
Oo, çok kötü yapar.
Baba hayır ya.
Ha, bak şimdi adama benzedin.
<laughs> Oh. <laughs>
Aa, ne yapıyorsun sen
Hayda.
Çok.
gerizekalı? Tüh, senin yapacağın işe sıçayım ben.
Babam annemle kavga mı ediyor acaba? Dur bir gidip bakayım.
Yavşak, çık lan çık.
Git hemen ders çalış yalandan.
Lan ne yapıyorsun?
Baba kiminle kavga ediyorsun?
Ne kavgası oğlum, maç izliyorum.
Maç ediyorum. Yani.
Bu ödevleri yapmadan masadan kalkmak yok. Yemin ederim terlik manyağı yaparım seni. Duydun mu?
Annen ne bağırtıyorsun lan eşşoğlu eşek?
Oo.
Ne bağırıyorsun çocuğa? Böyle mi eğitim veriyorsun?
Aa!
Gel oğlum gel.
Fikri ortada kaldı.
Ağlama.
Şuna bak şuna. Ya niye bu meyveleri yemiyorsunuz? Süs olsun diye mi aldık bunları? Çürüyecek yazık ya yazık. Ben yerim.
Oo.
Daha da meyve falan almam eve. Bu ışık niye açık?
Oo.
Sen niye bilgisayardasın?
Aa.
Öğretmenleriniz ödev vermiyor mu hiç? Çay yok mu çay? Bu meyveleri niye yemediniz?
Yok ben sonra, sonra çıkarım.
Bir daha da eve meyve falan almıyorum. Şuna bak şuna.
Arkadaşlar artık video bitti.
Aldığınız zıvır zıvırlara dokunmamışsınız bile. Yemeyecekseniz almayın.
Ha? Yok.
Evet çocuklar, bugün ders işlemeyeceğiz.
Ve şimdi de bunu izleyeceğiz.
Sessiz ve sakin bir şekilde konferans salonuna ineceksiniz.
Anne. Ee, arkadaşlar arkadaşım geldi de.
Oğlum hadi gel pazara gidelim.
O beni çağırıyordu o yüzden.
Poşetleri taşımama yardım et.
Of tamam.
Tamam. Bu ben.
Ulan ne erkeğim be. Şuna bak şuna.
<laughs>
Kaç poşet taşıyorum. Fena güçlüyüm ha.
İçinde de bir iki bir iki tane vardı.
Anneme bir poşet bile taşıtmıyorum. Adamım ben, adam.
Oğlum hadi yat artık, bak yarın erken kalkacaksın.
İki dakika sonra evde dayak yer.
Tamam ya, yatarım.
<laughs> Geceye kadar oyun oynar. Bak.
Uykumu hiç alamadım. Keşke erken yatsaydım. Kafama sokayım. Oh, sonunda son derse geldik ya.
Oo.
Hemen bitse de eve gitsek.
Evet çocuklar, haftaya sınavlarınız başlıyor. İlk sınavınız da matematik.
Oo.
Şimdiden herkese başarılar.
Aa.
Ne? Daha okul yeni açıldı. Ne sınavı? Ya of ya. Yine annemden azar yiyeceğim o hafta geldi.
Evet.
Ay, içime bir sıkıntı bastı.
Doğru.
Sıcakladım yeminle ya. Of vallahi bezdim bezdim. Hocam sınavları okudunuz mu?
Okumadım yavrum.
Yanındakinin de kafa kel.
Ben kaç tane sınıfa giriyorum biliyor musunuz? Geceleri sınavları okumaktan uykusuz kalıyorum. Yardım eden de yok. Üstüne çoluk çocuk yetiştiriyorum. Benim de bir hayatım var. Tabii hiç düşünmüyorsunuz bunları.
Allah Allah.
Siz ne kadar sorarsanız o kadar geç okuyacağım.
Of böyle olmayacak ya. Artık tembellik, üşengeçlik yok.
Ne yapacağım?
Kendime haftalık ders programı hazırlayacağım ve ona da uyacağım.
on dakika sonra yine üşengeç olur.
Bundan sonra böyle artık.
Oo. <laughs>
Of sıkıldım ya. Bir beş dakika mola vereyim, sonra çalışırım.
Hmm. <laughs> Doğru. Bu ben.
Neyse ya, yarın sabah erkenden kalkıp çalışırım. Anne böcek var, ne yapayım? Kocaman böcek var anne.
Öldür.
Anne!
Ben öldüremem diyecek.
Anne!
Oo!
Anne sınıfımdan bir çocuk sürekli bana vuruyor.
Git öğretmene söyle.
Yarın hemen gidiyorsun, öğretmenine şikayet ediyorsun, tamam mı?
Baba da git döv onu, saçını yol bilmem bilmem ne falan der.
Bak şimdi ben sana bir hareket göstereceğim.
Ha baba değil, Fikri Kereviz.
Yarın git onun ağzını burnunu kır.
Baba da böyle yapar.
Tamam mı? Tamam abi. Gel pisi pisi, bak sana mama aldım.
<laughs>
Gel gel biraz seveyim seni gel. Bak köşeye mamanı koydum gel.
Kedinin de kafası kaç kiloysa. Şuna baksana.
Aman gelmezsen gelme. Çok da umurumda. Hmm.
Ay canım, saçın çok güzel olmuş.
Kime diyor bunu?
Ay teşekkür ederim.
Ha tamam. Ha. <laughs>
Ne gülüyorsun piç?
Oğlum yağmur yağacak, şemsiyeni al, montunu giy.
Doğru.
Anne şemsiye taşımayı sevmiyorum ben ya. Bir şey olmaz.
İlla alacak, sonra onu giydirecek.
İyi ne halin varsa gör.
Otobüste durak beklerken de.
Keşke annemi dinleseydim. Kafama s**eyim.
Oo.
Neyse ya biraz sınava çalışayım bari.
Doğru.
Abi düğün pastası ne zaman gelecek ya?
Çok az gelecek.
Bekle gelir birazdan.
Çok az gelecek.
Aha geldi.
Onu biliyorum.
Ha?
Aa.
Bu ne or- Canım çok sıkıldı ya, ne yapsam ki?
Oo.
Pişt.
Oo.
Ha?
<laughs>
Seni çöpte bulduk biliyor musun? Abi ne diyorsun ya?
Can sıkıntısını giderdi.
Sen aslında benim kardeşim değilsin. Ne? Evlatlıksın sen.
<laughs> Ya çocuk ne güzel telefon, tabletine bakıyor.
Ay bu suluğu çok seviyorum ya. Çok kullanışlı.
Suluk kaç kilo?
Beni artık çöpe at.
Aa. <laughs> Doğru.
Yalvarırım beni çöpe at.
Baba bak nasıl olmuş?
Geri dönüşüm doğru.
Sen onu bırak da matematiğin nasıl?
Aa.
Eh işte.
Nasıl yani?
Ha, biter.
Yani...
Salaksın yani.
Ya baba.
Malsın.
Malsın yani.
Baba.
Geri zekalısın yani.
Gerizekalısın.
Senden bir b- olmaz. Bu perdeler niye açık? Bin kere dedim size kapatın diye. Herkes evi görüyor.
El alem bizi izliyor.
Madem yattın bu odanın ışığı niye açık? Faturayı sen mi ödüyorsun? Bu meyveleri niye yemediniz?
<laughs>
He? Yazık değil mi?
Bir tanecik elma.
Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A şıkkı, nı, hı, nı.
Salla.
E bu doğru gibi. B şıkkı doğru.
Hepsi doğru çıkar. Hepsi doğru gibi çıkar.
C şıkkı hı, hı. E, e bu da doğru gibi. D şıkkı da hı, e bu da doğru gibi geliyor. Lan cevap hangisi? Dört şık arasında kalır mı bir insan?
Bilemem.
Şunları elesek, hadi bunlar olmaz desek.
Ve arkadaşlar burada videomuz bitiyor.
E, <laughs> bu sefer de iki şık arasında kaldım ya.
on beş dakikayı geçmemesi lazım. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.